Annem için harika bir biniciydi diyorlar.
Kendin ol, mi querida Fortuna.
Onu en son bebekken görmüşüm. Olamaz. Ama öyle anlar oluyor ki varlığını yanımda hissediyorum.
Miradero'ya hoş geldin.
Cora teyze, annemin gösterisini izledin mi hiç?
Aa, tabii o bir efsaneydi.
Fortuna, annene çok benziyorsun.
Ola.
Lucky Prescott sen misin? Elbisen güzelmiş, ayakkabıların da güzel ayakkabı olabiliyormuş.
Ay, atlar bunu nasıl yapıyor? Ahırda her şey yolunda mı?
Bu at ele avuca sığmıyor.
Sen özgür ruhlusun. Sakin ol oğlum.
Hadi be kızım. Neyse ki adının anlamı şanslı.
Göbek adı da şaka olmalı.
Atla!
Az önce at bindim.
Biz burada buna hayata kıyısından tutunmak diyoruz.
Şansın varmış ki hala hayattasın. O attan uzak dur.
Baba o bir şey yapmadı.
Seni korumaya çalışıyorum.
Hiç acele etme. Atlar ne hissettiğini anlar.
Doğan böyle, özgür ruhlusun. Ben de öyleyim. Senin adın Spirit olsun.
Bu yıl
Şu sürüyü toparlayalım çocuklar.
Spirit ailesine kavuşturmalıyız.
Bu felaket bir fikir.
Ama ben varım.
efsaneni kendin yaz.
Sana güveniyorum Lucky. Aynı annen gibisin.
Kendin ol, mi querida Fortuna.
Bana güven.
Lucky!
Bakamayacağım.
Spirit, Özgür Ruh.
Ailene kavuşacaksın Spirit.
Bize bin marshmallow kuvveti gerek.
Yakında sinemalarda.